Best Isparta, Süleyman Demirel Üniversitesi Batı Spor Salonu'nda Avrupa'nın en prestijli yarışmalarından biri olan EBEC yarışmasını öğrenci arkadaşlarımızla buluşturdu.
Avrupa Best Mühendislik Yarışması bugün ve yarın Süleyman Demirel Üniversitesi Batı Spor Salonu'nda gerçekleştirilecek. Best Isparta koordinasyonunda gerçekleştirilecek yarışmada birbirinden farklı gruplar büyük finalde, yani Zagreb'de yarışmak için ter dökecekler.
Yarışma esnasında birinci olan grup Ankara'da Türkiye finali için yarışma fırsatı bulabilecek ve daha sonrasında Avrupa finaline gitme şansını yakalayabilecek. Best Isparta üyeleri yarışma hakkında duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Biz bir mühendislik yarışması düzenliyoruz. Bunun Isparta kısmındayız şu anda. Eğer burada birinci olan takımımız Ankara'da bir Türkiye finaline gidecek. Türkiye finalinden sonra da Avrupa finalimiz var. Etkinliğimiz sabah 9.30 civarında başladı. Açılış törenimizle işte şey oldu, etkinlik tanıtımlarımız oldu. Vaka analizi nedir, inovatif dizayn nedir, onlarla ilgili yarışmacılarımıza bilgi verildi. Sonrasında şu an spor salonundayız. Yarışmamız birazdan başlayacak. Bugün vaka analizi alanında bir yarışmamız var. Bu yarışmanın birincisi önce Türkiye çapında bir yarışmaya katılacak. İşte sonrasında da Avrupa genelinde bir yarışmaya katılacak. Önceliğimiz Isparta genelinde iyi bir mühendis çıkartıp diğer işte Türkiye'deki üniversiteler arasında bunu temsil etmek oluyor.
Aslında çok heyecanlı bir durum. Hem organizasyon takımında yer almak hem burada alanı düzenlemek çok heyecanlı bir şey. Aslında yapacakları en iyi etkinliklerden bir tanesi bu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bir mühendislik yarışması sadece lokal bölgedeki yerel ayağı bu şekilde ve daha sonrasında Zagreb'e kadar gitme şansları mevcut.
Etkinlikte inovatif tasarım nedir, vaka analizi nedir gibi çeşitli konularda da öğrenci arkadaşlarımızı bilgilendirirken yarışmacı arkadaşlarımıza bizler de başarılar diliyoruz.